Baba izle bak. M yirmi dört vuruşu.
Tamam. Onları ver.
Ha, bıçak attım. Baba ben bunu yükseltmek istiyorum. Şu M yirmi dördümü. Sen şimdi yemedin mi naneyi? Naneyi yedin sen şimdi. Naneyi yedin. Evet. He böyle mi baba baba böyle mi?
He bak. Vur. Vur bir daha. Çok güzel. Tam böyle devam edelim bir daha.
Ay! Hayır! Kesin beni banlayacaklar baba bu hile diye. Baba bu hile diye beni banlarlar valla.
Evet. Hani böyle devam güzel. Tamam.
Teşekkürler baba, senin bu taktiğin şey yaradı harbi.
Ha. Tamam. Oraya sağ sol bak görsün. Kenarda bak orada görsün, oradan sonra atışa devam.
Yok yeni arabam nasıl bak. Yeni araba. Yeni araba çıkarttım.
Tamam. <laughs>
Bak şimdi nasıl geçeceğim buradan. İzle baba, izle izle. Nasıl geçeceğim? Şimdi hani böyle yapıyoruz ya.
Hı.
<laughs> O tarafı tutturamadım. Ama senin oğlunun bir taktiği var. Senden öğrendim bunu bak. Şuradan. Uy! Oh, hadi be. Bak bot taklidi yapacağım.
Can bas oğlum, mermi bas. Can bas. Çok da bas.
Dur. Dedi ki.
Aynı şekilde devam. Onun da videosunu çekeyim ben, onun short videosu olaraktan.
Dur. Uy. En iyi vuruşlar. Umarım Barış abi bunu izler. Çünkü en iyi vuruşlar da tarihine ben de geçebilirim. Aha. Gideyim mi?
Hı hı. Oğlum orada altı x falan yok mu?
Yok. Ana geldi. Geldi geldi geldi. Gelme. Git lan üstümden. iki x diyorum. X en şeydir. Bugün M yirmi dört yirmi dört saat M yirmi dört oynama challenge.
Tamam.
Bu başlığın adı böyle.
Sağ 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 sağ.
yirmi dört saat Groza oynama challenge değişti bu. Artık geçti.
Tamam, devam.
Geliyor. Taramıyor. O baydan adam gelmedi ki.
Bot taklidi ediyor nasıl?
Bek.
Yemezler.
Bekle. O adamdan ki alsaydın ya altı yedi x varsa. Bekle, acele etme.
yedi x diye bir şey yok ki.
altı x var ya orada.
Popiştinden yedi. Bir de koşarak yese. Oy yedi. Ha işte böyle bakıyor değil mi?
Orada, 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 orada.
Beleş ki.
on iki güzel. Silah değiştir gerekse.
Bu da değil mi?
Silah değiştir. Taramalı, taramalı. Al oğlum. Taramalı oğlum bu. Artık oyuncu bunlar. Yat yat hah dedin yat yat.
Tamam. Son anda.
altı x taktın mı? Seri.
Elinden yiyecek o. Tüh be, yemedi. Ay yedi.
Ateş etti adam nerede? Oraya bir bomba at.
Darım al. Darım al çünkü iki tane adam var. Darım al oğlum.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Yargı dağıtıyorum.
Sen ne oynuyorsun? Sen ne oynuyorsun la?
Ne oynuyorum la?
Adam geldi.
Aldık. Aa!
Beşhaneden çık. Aa, sen direkt olarak şeyden çıktın.
Bu önemli.